Merhaba.
Merhaba.
Şimdi biz kek ya ay kek kurabiye yapıyoruz.
Kurabiye.
Kurabiye yapıyoruz. Merhaba arkadaşlar.
Kalıplarla. Merhaba. Hepinize merhaba.
Evet. Evet, göster tane.
Bize size de merhaba.
Şimdi ilk önce taklit
Şimdi ilk önce
Evet. Dur bir
ediyor beni.
hmm,
dakika.
şimdi
Heh.
Ops, olmadı.
şimdi
Evet Gurur, göstersen. Kelebek yapışını.
şimdi ben şimdi ben kelebek yapıyorum ama çok zor. Ben başka kalıp yapmaya zorundayım. Çünkü ben yapamıyorum. Hmm. O kadar konuşmak yeter değil vallahi. Ben doymam. Sizi yerim. Tanem arkadaşlarını yerim. Tamam mı?
Aynen.
Anladın mı?
Anladın mı?
Arkadaşlar çok ko- komik bir kardeşim var burada yanımda.
Hı hı. Tabii. Ama ben bir şey...
Bugün niye yapıyoruz bu etkinliği biliyor musunuz?
Niye?
Kurabiye yapımını.
Niye?
Çünkü yarı yıl tatili.
Hı hı.
Ve karne hediyesi.
Evet. Arkadaşlara bir şey sormam lazım. Babam şu an işe gitti kalkıp.
Hı.
Çünkü beni yataktan kovdu. kovdu.
<laughs> Neden?
Çünkü iki saattir telefon izliyorum.
Evet, çok telefon izliyorsun diye.
Şimdi ben bu, bunun yarı parçasını kaybettim. Ya hangisiydi unuttum ya.
Anne, göz hakkı.
Hı, hı. At. At ağzına.
Atı at ne yaptı?
Kurabiyeye.
Anne şunu çıkarır mısın lütfen?
Neyi?
Bunu.
Oldu deme. <laughs>
Bakın böyle bir kelebek yapıyoruz.
Anne, anne, anne diyorum sana.
Heh.
Anne şunu anne şuraya koy benimkini. Ya neden bozdun?
Tamam.
Neden?
Bence yenisini yapalım Gurur, gösterelim arkadaşlarına.
Şimdi arkadaşlar ben bir şey yapmaya çalışıyorum, yapamadım. Çünkü anneme yardım etmek zorun, zorundayım.
Zorunda değilsin.
Tamam hadi. Devam et Gurur.
Hapşıracak üzereyim.
Hapşırmak mı üzeresin?
Hapşırmak üzereyim.
Bu tepside de mi yer bitti?
Yok.
Yo var. Bakın arkadaşlar böyle bir
Yok var.
Evet.
Bakın arkadaşlar.
yıldız.
Güzel mi? Ya tamam arkadaşlara.
Yorumlara yazın, güzel mi?
Tamam arkadaşlara bir şey soruyorum. Kafanı çeksene şu. Şimdi ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Hmm.
Ellerini